Öldürdüler. Yaktılar. Yedirmeyiz. Nesiller geçti üstünden, Sezar oldu bir tarih. Yeni gelen hükümette ulan baktık çok cahil. İnsanoğlu neredeyse yok olmaya yüz tutmuş. Halbuki bizimkiler dinozor zamanı bile halvet olmuş. Temalı bu yapımda yıllar yıllar geçiyor. Sezar bir gün ölünce öğle namazına mütakip ünlü bu diyerek Teşvikiye Camii'ne benzer bir yapıda cesedini yakıyorlar. Bu yapımda hikayemiz betona karşı oldukları için her yeri tahtadan yapan, kartal beslemeyi kendine düstur edinmiş bir köyün kendi halinde mutlu mesut yaşarken olayların boka sarmasıyla başlıyor. Düşün, bütün maymunların konuşma yeteneği var. Ona rağmen hala oradan oraya atlarken uh, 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 uh diye sesler çıkarıyorlar. Bütün kabile yetişkinliğe adım olarak bir kartal yumurtasını araklıyor. Bunlar da gelenekmiş. Yetişkinliğe adım atacak olan genç bireyler bir kartal yumurtasını araklıyor. Neymiş? Kartalla maymun birbirlerine bağlanacaklarmış. Ya Avatar'daki ikran yakalamak gibi bir şey işte.
Şuradan ses geldi.
Baksana.
Niye ben oluyorum, sen bak.
Lan ne korkaksın ya. Hayret bir şey ya. Alt tarafı dala kumaş takılmış ya. Yellezine amene bismillahirrahmanirrahim.
Allah'tan korkmuyorsun ha.
Reytellezine Allah'ım yardım et ya. İnsan kokuyor.
Ee?
E'si çok kokuyor işte.
O zaman gidelim.
Lan ne eğlendik durduk yere amına koyayım.
Aldın mı yumurtanı bakayım?
Rıfat sen forvetsin. Defansta ne işin var?
Olmaz hocam, bağlama töreninden sonra gösterebilirim.
Montella mısın sen ya?
İyi peki madem.
Alman kalesi oynayak mı?
Kırıldın mı?
Maymunun Almanı mı olur amına kodumun malı.
Boş ver onu, hadi git, baban seni bekliyor.
Biz kartal bakıcılarıyız falan diye hava atıyorlar ama hayvanları sadece balık avlasın diye tutmuş gibiler. Bizim Noah'nın babası da deli yürekteki kuşçu hesabı takılıyor.
Üçünüz aynı yuvadan mı aldınız yumurtaları oğlum? Yok baba, ben dağ tepedekinden aldım. Niye? Çünkü yapabiliyorum.
Bir gün bizim Noah akşam köyde diye dolanırken bir ses duyar. İnsanın başına ya meraktan ya meraktan geliyor da maymunun başına gelmez mi? O ses ne diye bakarken bir insan evladı kız çocuğu çıkıp kendisine çarpıyor, yumurta oluyor rafadan.
Kanka yara yedin, yarın sabah tören var.
Bir yolunu bulmalıyım.
Bulsan ne olur, yara yedin.
Ya ne diyorsun sen çocuğa ikide bir?
Yesin ya, yesin ya.
Bir tane daha yumurta bulacağım.
Atalarımız boşuna dememiş gündüz yola koyulmak varken gece yarak mı arıyorsun diye. Eee... Şimdi tam hangi atamız demiş bilmiyorum ama kesin geçmişte böyle bir laf dönmüştür yani. Bizim Noah da gecenin bir yarısı yumurta aramak için yola çıkar ama giderken bir bakıyor, anam köyünden insanlar ölmüş.
Noah, Maymunu maymuna kırdılar.
Hacılar bu maymunlar Sezar için, Sezar için diye diye bizim Noah'nın bütün köyü yakıp manitasını, anasını, arkadaşını esir alıp babasını da öldürüyorlar. Yani babayı niye öldürdüler bilmiyoruz. Muhtemelen Noah'nın babayı aldınız mı şakasını yapmamasını sağlamak.
Sezar için. Ananı sikeyim
diye düşerken sabah anca yere iner ve şöyle köyüne bakıp ulan nasıl da yandı falan diye düşünür. Ama oğlum bütün köyü tahtadan yapmışsınız. Sonra nasıl yandı? Adam kendi osuruna kibrit tutsa bile tüm köyü yakabilir oğlum. Tabi maymun da olsa dinine bağlı. Önce babasını gömüyor, ondan sonra intikam yemin ediyor. Bizim uşak oluyor ben efsaneyim Will Smith. Bu arada babasının kartalı da kendisini takip ediyor. Ama pek anlaşamıyorlar.
Gonca Gül gel kızım. Gel. Gel Gonca Gül.
Ananı. Hayır, yapımın başında bu kartal Noah'yı çimdikledi. Anladık ki kendisini sevmiyor. Bir daha bir daha sevmediğini göstermenin ne anlamı var oğlum? Ya siz böyle gösterince biz de belli ki bu kartal finalde olayı çözecek diyoruz. Yani gözümüze sokmanın ne anlamı var abi? Şimdi siz bu ikinci sahneyi göstermeseniz biz de kartal bütün yapım Noah'nın peşinde uçup onunla daşak geçti mi diyeceğiz sanki oğlum? Bizimki gezerken bir çukura düşüyor ve biz de yapımın senaryo olarak sıçtığı yere ayak basıyoruz. Hacılar normalde bu abimiz hikayemizin bilgesi. Noah'ya hocalık edecek ve onu yönlendirecek. Sonuçta adam Sezar'ın kankasıydı. Oğlum adamı sadece koca yapımda on beş dakika falan görüyoruz. Sezar iyi biriydi ama unutuldu deyip ölüyor amına koyayım.
Ne iş yapıyordunuz köyde? Kartalcıydık abi. Vallahi mı lan? Aynen. Bu sene iyi transfer yaptınız. Efendim? Ulan Sezar'ı bilmiyorsun anladık da Beşiktaş'ı da bil yani. Abi insan var. Aynen. Ürkek bir ceylan gibiler. Al bak insan ye. Sevimliler değil mi? Eskiden onlar bize elma atıyordu. Şimdi biz onlara. Hayat böyledir. Sadece bende var sanırsın. Sonra bir bakmışsın eline vermişler. Abi kokuyor sanki. Evet kokuyorlar bir tık.
Bakıyorlar ki kız gitmiyor. Hep beraber yola devam ediyorlar.
Duş alacak galiba. İnşallah abi.
Duş almıyor.
Ama sebebi var. Ee anlat bakayım, niye almıyorsun duş? Duş yok çünkü. Olsa alacağım. Arkadaşım kardeşlik diyoruz, birlikte güçlüyüz diyoruz ama seninki düpedüz metrobüste koltuk altı koktuğu halde rolon kullanmayan insan davranışı kızım.
Bizim kız Noah'nın kabilesinin nereye götürüldüğünü biliyormuş. Birlikte giderken bir köprüde pusuya düşüp yakalanıyorlar. Tankut abi de kötü C G I ile yapılmış nehirden
yıkayın o kızı
deyip ölüyor. Bizim kızla Noah başrol oldukları için öldürülmüyorlar. Sadece tutsak oluyorlar. Hep bu tarz yapımlarda olduğu gibi tutsaklar yine ocakta çalıştırılıyor. Ya ocak derken bütün görev bu kapıyı açmak üzerine. Noah, Noah! Ay vallahi öldün sandım.
Ölmedin de Sebahat niye çıplaksın?
Ne çıplak abi, ağda yapmadım şaşkın. Sezar'dan sonra bu tipitoş kral olmuş. Kendine de Sezar dedirtiyor. Bu kapıyı da dediğim gibi aylardır açtırmaya çalışıyor. Neden? Yıllar önce hükümet gizli silah, teknoloji, tank, tüfek ne varsa oraya saklamış. Bunun amacı da onları ele geçirip tüm insanlığın ekmekli dibini sıyırmak. Tabi yıllar geçmiş, Sezar ölünce yasaları ve sözleri de unutulmuş. Kral bırak insanı, maymunlara bile eziyet ediyor. Ya Atatürk gibi düşünün. Yani adamın yolundan gitsek cennette yaşayacağız ama yok. Koca okyanus orada dururken bu kapıyı açmaya çalışıyorlar. Neden? Tank varmış içeride. Aynen, her şey tükenince tank yersiniz amına koyayım. Şimdi tabi merak ediyorsunuz kızı ne yaptılar diye. Kız burada ekmek elden su gölden yaşayan yaşlı bir abinin yanına veriliyor. Oğlum şaka yapmıyorum. Geçen diyalog şu. Maymunlara baş kaldırmalıyız.
Kızım boş ver, burada mis gibi hayatımız var. Ne bu aksiyon arayışı?
Hayır, insanlık olarak başarabiliriz.
Arkada duş var. Siktir git banyo yap sonra konuşalım. İnsanız diyorsun, baş kaldıralım diyorsun. Önce azıcık insan ol. Leş gibi kokuyorsun, duş al.
Ulan yapımın başından beri hakikaten herkes bu kıza yıkan dedi ya la. Yemin ediyorum yapımı izlerken benim bile burnuma pis kokular geldi o derece. Hoş geldin Noah. Gel gel korkma, yıkadık karıyı. Bak eskiden insanlar uçabiliyordu. Telefon kullanıyorlardı. Birbirlerini sike... Yok onu zaten biz de yapıyoruz. Neyse işte bu yüzden o kapının arkasındaki teknolojiye ihtiyacımız var. Siz yapamazsınız. Niye? Maymunsunuz. Ama konuşabiliyoruz. Derken bizim Noah'nın babasının kartalı gelip koluna konmasın mı? Gaza gelmeler, etrafa pis pis bakmalar. O sıra bizim duş almış kızımız bir daha nasıl kötü kokarım diye düşünüyor. Bizim Noah kızın yanına gelip gel burayı yok edelim, kralı da indirmiş oluruz diye anlaşma yapıyor. Birlikte barajı yıkıp içerideki bütün teknolojiyi piç edecekler. Hep beraber gizli gizli bu dik yeri tırmanıyorlar. Şansa bak ki üçünün de tırmandığı yere sanat yönetmeni tutunmaları için oyuk koymuş. Havalandırmaya girerek, evet havalandırmadan giriyorlar. Kız oradan uydu bağlantılarını alıyor. Tabi maymunlar dünyadan habersiz. O sıra aa bizimkiler geçmişte kafesteymiş diye kitaplara bakıyorlar. Bildiğin kapının arka tarafına geçiyorlar. Mal gibi kapıyı açınca Noah anasını görüyor mu? E buradan da anlıyor ki az sonra anası s**ecek. Sonuç olarak baraj havaya uçar, içerisi su dolar ve tahmin ettiğiniz gibi kralı da kartallar yiyip uçurumdan aşağı atar. Köy yeniden kurulur ve bizim Noah köyünün ağası olur. Kız mı? Hani bu uydu bağlantılarını almıştı ya. Heh. Gidip insanlara teslim ediyor. İnsanlar da uydulara bağlanmayı başarıyor. Bu ne demek peki? Serinin devamında insanlık insanlığını yapacak. Kısacası huzurlu bir köyüm vardı. Geldi yıktı maymunlar. Ne insana güven kaldı ne de iyi huylu hayvanlar. Bir anam bir manitam, bir tane de dostum var. Şu kız bana mı yürüyor abi? Hayır öyleyse manitam var. Temalı bu yapım bizim için.
Film. Küçük bir köyün ergen genciyim. Kendi ırkım yıktı geçti, bu ara sinirliyim. Bir kız yolda buldum, güvenmeli miyim? Sonuçta insan değil mi, çok da şey etmeyeyim. Bize kazık atma dedi kızım sana da. Uyduları verdin yine insanlığına. Maymun ettin bizi tüm krallığa. Göreceğiniz elbet siz sonraki yapımda. Göreceğiniz elbet siz sonraki yapımda.